Merhaba arkadaşlar. Bakın biz şu an Luna Park'tayız ve ben şu an şu zıp zıpa bindim. O kadar güzel ki siz de binin, çok tercih ederim. Çok güzel bir şey. Dönme dolap da çok güzel. Hatta şeye de binin, şu arabaya da binin. Buna da binin, şuna da binin. Çok güzel. Yani şuna da şuna da binebilirsiniz çünkü o da çok güzel.
Heyecanlandın mı Ececiğim sen?
Ay evet, çok heyecanlandım.
Çok beğendin herhalde bugün.
Evet.
Mutlu musun bugün? Otur lütfen, eğilme, eğilme.
Arkadaşlar şu gemiye binenler, şu gemiye binenleriniz var mı? Yani
Varsa yoruma yazsınlar mı?
yazsınlar yazsınlar. Bir de şuna binenler var mı? Korkutucu mu? Allah. Hadi bakalım.
Görüşürüz yapalım hadi, bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar. Anne bu daha çok. Herkese bay bay. Sizi çok seviyorum.